Kızım, sen doğru olanı yaptın. Ben kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Her şey oğlum için.
Nasıl oldu? Doktorlar bir şey dedi mi?
Uyandı. İyi, seni bekliyor. Hadi. Hadi git. Hadi, hadi koş hatta istersen. Hadi.
Nasıl hissediyorsun?
Hı. Fena değil.
Ağrın var mı?
Biraz. Ama hiç önemi yok. Sen buradasın ya. Yanımdasın ya. Hiç önemi yok. Hep burada mıydın?
Buradaydım.
Nasıl, hiç gitmedin mi? Peki ne dedin evdekilere?
Burada olduğumu biliyorlar. Yaşar abim seni öğrenince senle ikim kovdu beni evden. Kovmasa da bırakmazdım seni tek başına. Yine beklerdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Büşra.
Ne istedin? Su mu?
Yok, yok, yok. Hiçbir yere gitme.
Hep yanımda kal.
Ben de korktum bir an, kötü hissediyorsun sandım.
Uzun zamandır kendimi bu kadar iyi hissetmemiştim aslına bakarsan.
Bütün bunları aileme neden yaptın diye düşünüyor olabilirsin. Sadece paramı geri almak için. Sanmıyorum. Belki gurur, belki güç, belki yalnızlık. Belki de sadece babamı mutlu etmek için.
Teşekkür ederim bana her şeyi olduğu gibi anlattığın için.
Sana beni affet diyemeyeceğim çünkü haklısın.
Size, ailenize çok kötü şeyler yaptım.
İlhan tamam, daha fazla yorma kendini.
Beni affetmeyeceksin belki. O yüzden her şeyi söylemek istiyorum. Aklında kalmasın. Büşra. Seni gördükten, seni tanıdıktan sonra her şey karmakarışık oldu. Büşra'dan önce, Büşra'dan sonra. İki farklı İlhan. Hani derler ya, bugün geri kalan hayatının ilk günü. Onun gibi işte. Sadece babasını mutlu etmek için yaşayan İlhan öldü. Onun yerine kendisi için yaşayan İlhan geldi. Bundan sonra sadece kendi mutluluğum için yaşayacağım. Ve seninle yaşayacağım. Eğer tabii sen de istersen. Çünkü ben sensiz mutlu olamam.
Dün gece sayıkladın bir ara.
Ne söyledim acaba saçma sapan uykumda?
Aslında pek uykuda gibi değildin. Yani yatakta oturuyordun. Gözlerin de açıktı.
Hiç hatırlamıyorum. Şaka mı yapıyorsun?
Yok hayır. Böyle bir konuda şaka yapılır mı hiç?
Ne dedim peki?
Pek hatırlamıyorum aslında. Yani anlayamadım pek. Öyle biraz karışıktı yani. Sayıklar gibi. Duyamadım çok. Hadi soğumasın.
Ne çorbası bu?
İlikli kemik suyu. Kırıkların kaynaması için. Zaten bir bu bir de paça. Kemik erimesine de veriyorlar.
Sen nereden biliyorsun peki bunu?
Annem yapardı biz küçükken. Yani abimler böyle bir taraflarını çok kırıyorlardı. O yüzden bizim evden alçıda bu çorbada pek eksik olmazdı.
O kadar da sıcak değil aslında.
Ben ağzın yanmasın diye bitti zaten.
Hadi ya. Hiç bitsin istemiyordum da işte bitti.
Ben yine yaparım sana. İçiririm yine istersen.
Çok isterim.
Benim şimdi gitmem lazım ama.
Nereye gidiyorsun? Bizimkiler götürüp getirsin seni istersen.
He yok, gerek yok. Yani o kadarlık bir şey değil. Önemli bir işim var. Halledip geleceğim.
Ne olduğunu söylemeyecek misin?
Sen dinlen, ben geleceğim.
Allah kabul etsin.
Bu kadar acil ne oldu da ben apar topar buraya getirildim acaba?
Allah kabul etsin. Sorununuzu çözeceğimi söylemiştim. Ama nasıl olduğunu anlatmamıştım. Hazır Elif Hanım da buradayken şimdi açıklayayım. Ben patronunuz değilim. Artık Elif Hanım da patronunuz değil. Fabrikadaki hisselerimi size devrettim. Artık hepimiz ortağız. Bundan sonra bu fabrikayı hep birlikte yöneteceğiz. Ya birlikte kazanacağız ya da birlikte kaybedeceğiz. Ama ne olursa olsun yola nasıl devam edeceğimize hep birlikte karar vereceğiz. Her zaman üçüncü bir seçenek daha vardır demiştim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Şu an baya baya etkilendim senden. Haberin olsun. Şaşırttın beni ki beni şaşırtmak zordur.
Daha dur. Daha neler göreceğiz.
Heh, hemşire hanım pardon. İlhan Karaçam'a bakmıştım. Odasında yok. Nerede biliyor musunuz?
Biraz hava almak istedi. Giriş kattaki terasta.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sahil sakin ve sessiz, motel ışıkları, durgun deniz. Karşıda bir balıkçı teknesi, kırık dökük iskele. Sıcak günlerin yorgunluğu üzerimde, umutsuzluk görünürde. Henüz batan güneşin özlemi, Ve bu yalnızlık çekilmez gibi. Sahil sakin ve sessiz, güneş ısıtmıyor artık tenimi. Sonunda
Yağmurlar geldi.
Bu kumsaldan
Göçmek vakti. Lütfen. Üzerindeki taş 4,5 milyar yaşında. Yani hepimizden yaşlı. Neredeyse dünya kadar. Biliyorum zamanlamam inanılmaz kötü. Senin içinde bulunduğun durumun da farkındayım. Bitirmen gereken bir şeyler var. Ama ben beklemek istemiyorum.
Benimle bu hayatı paylaşmaya var mısın? İyisiyle, kötüsüyle, sevinciyle, hüznüyle, her şeyiyle. Yalansız, dolansız, riyasız. Sadece ikimiz. Sadece sen ve ben. Benimle evlenir misin?
Bana bunu yapmadın değil mi kızım?
Baba! Baba! Baba dur ne olur.
Baba Allah aşkına dur. Allah'ın adını verdim ne olur.
Nasıl yaptın kızım? Sen evlisin. Kocan var.
Baba sen Ahmet'le aramızda olanları bilmiyorsun. Her şeyi bilmiyorsun.
Doğrudur. Ama benim bildiğim bir tek şey var. Bu adam benim size öğrettiğim her şeye karşı, bütün değerlerimize, bize karşı bu adam. Gözüyle, bakışıyla, varlığıyla, her şeyiyle karşı.
Değil. Eskisi gibi değil, değişti.
Sen daha çocuk değilsin. Artık çocuk değilsin be kızım. İnsan 7'sinde neyse 70'inde de o. Sen bunu bilecek yaştasın. İnsan değişmez.
Değişir baba. Sen değiştin mesela. Değişmedin mi?
Ben değişmedim kızım. Ben yenildim.
Baba.
Büşra, iyi misin?
Asıl sen iyi misin ben?
İyiyim, iyiyim ben. Ben iyiyim. İyiyim. Bana anlatabilir misin? Ne oldu? Hı?
Sen düşünme şimdi bunları, dinlenmen lazım.
Ben seni zor durumda bıraktım.
Yok, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Sonra konuşalım mı?
Hı hı.
Ben sandalyemi getireyim.